Bahçıvanlık işinde kendinizi geliştirmek ve sektörde öne çıkmak için kaçırılmayacak bir fırsat sizleri bekliyor. İşte bahçecilikte ustalaşmanızı sağlayacak muhteşem bir eğitim kursu. Bahçıvanlar için bulunmaz bir servet değeri olan bu eğitim kursunda tüm dünyada bahçecilik sektöründe çalışanlar tarafından övgüyle karşılanıyor. Siz de bahçecilik işinde uzmanlaşmak ve işinizi daha da geliştirmek istiyorsanız bu kurs tam da aradığınız şey. Eğitim kursu bahçecilik konusunda eksiksiz bir rehber olan bu kitap özellikle de bahçıvanlık işinde yeni olanlar için mükemmel bir kaynak. İşinizi daha da geliştirmek isteyenler için kesinlikle kaçırılmayacak bir fırsatı sizlere sunuyoruz. Bu kurs içeriğinde hem videolar, eğitimler olduğu gibi aynı zamanda kitabımız da mevcut. Kurs içeriği oldukça zengin ve bahçıvanlık işinde karşılaşılan sorunlara çözüm üretmek için birçok pratik bilgi içeriyor. Bahçecilikteki temel tekniklerden en son trendlere kadar her şeyi kapsıyor. Ayrıca eğitmenlerimiz sektörde yılların tecrübesine sahip olan ziraat mühendislerinden oluşuyor ve öğrencilere değerli tavsiyelerde bulunarak onların işlerini geliştirmelerine yardımcı oluyor. Bu muhteşem eğitim kursunu satın aldığınızda sadece bir kurs almakla kalmayacaksınız. Aynı zamanda bahçıvanlık konusunda da bir kitap da satın almış olacaksınız. Kitap bahçecilikte karşılaşılan sorunları çözmek için pratik çözümler sunar ve bahçıvanlık işinde uzmanlaşmanızı sağlayacak çok sayıda bilgi içerir. Bu kurs sadece bahçıvanlık işinde uzmanlaşmak isteyenler için değil, aynı zamanda kendi bahçelerini güzelleştirmek isteyenler için de mükemmel bir fırsattır. Bu eğitim kursu bahçecilik konusunda uzmanlaşmanızı sağlayacak, bahçenizi güzelleştirmek için ihtiyacınız olan tüm bilgileri verecektir. Siz de bahçıvanlık konusunda uzmanlaşmak ve sektörde öne çıkmak istiyorsanız bu eğitim kursunu kesinlikle kaçırmayın. Hemen satın alın ve bahçıvanlık işinde ustalaşın. Ayrıca Udemy kursunda bu kitabı ve eğitim setini satın alan kişiler Udemy'nin bahçıvanlık sertifikasında sahibi olacaklardır. Hepinize hayırlı uğurlu olması dileklerimizle. Hoşça kalın.